Bu projede bizim yapmak istediğimiz şey şu. Kasabalarımızdaki, köylerimizdeki okullara abileri, ablalar olarak bir şeyler kazandırabilmek. İşte kırtasiye malzemeleridir veya okulun giderleridir. Ama onun yanı sıra biz okullara gittiğimizde de şunu gördük. Aslında biz de o sıraları çok özlemişiz. Biz de o sıralarla ilgili çok şeyler yaşamışız. Yani anlarımızı da depreştirmişiz. Empati yapmışız. Bir şeyler kazandıralım derken aslında bir şeyler kazanıyoruz. Eğitim açısından bir şeyler kazanıyoruz. İnsanlık açısından bir şeyler kazanıyoruz. Bu vesileyle bu proje bizim için çok değerli, bizim için çok önemli. Ve bize desteklerini esirgemeyen Sayın Valimiz Mustafa Taşkesen, Sayın Rektörümüz Mustafa Şahin'e çok teşekkür ediyorum. Proje, kırtasiye malzemesi getirdik tüm öğrenci arkadaşlarımıza. İşte defter, kitap, kalem, hikaye kitapları getirdik. Onun haricinde bir adet projeksiyon aleti getirdik. Şimdi bu yardımlar yapılırken okulumuzun işte müdürünün veya öğretmenlerin taleplerine göre yapıyoruz. İşte kütüphane oluşturacağız, projeksiyon aleti getireceğiz, belki bir bilgisayar getireceğiz. Yani okulumuzun ne eksiği varsa onu gidereceğiz. Ve diyeceğiz ki bugün hem biz bir şeyler hissettik hem geldiğimiz öğrenci arkadaşlarımız bir şeyler hissetti. Bugün sizler neler hissettiniz diyeceğiz ve bir resim çizdireceğiz. Bu resimleri alıp tekrar okulumuza, üniversitemize döneceğiz. Aslında bizim en çok kazandığımız şey de o resimler ve o resimlerin anlattıkları. 23 Nisan günü de hem valilik önünde hem üniversite içerisinde bu resimlerle bir resim sergisi açacağız. Hem Tokat halkının bu resimleri görmesi, bir farkındalık yaratmak, hem üniversite öğrencilerinin görmesi. Ve
Öncelikle bu soğuk havada, kış şartlarında bu zahmetle katlanıp geldikleri için çok teşekkür ediyorum arkadaşlara. Kasabamızdaki genel olarak zaten maddi durumu zayıf öğrenciler çoğunlukta olduğundan bu yapılan yardımlar öğrencilere bir nebze olsun katkı sağlayacağını düşünüyorum. Buradan Gaziosmanpaşa Üniversitesi Öğrenci Konseyi'ne, diğer bu çalışmaya iştirak eden bütün arkadaşlara teşekkürlerimi bir borç biliyorum.
Biz çok sevindik. Yani çocukların zaten sevinçleri gözlerinden belli. İnsana sevmek, insana değer vermek gibi güzel bir şey var mı? Üstelik okulumuza yardım da yaptınız. Çocuklarımız için projeksiyon getirdiniz. Biz çok teşekkür ederiz. Çocuklarımız da değil mi? Çocuklar, çok sevindiniz abilerinizi gördüğünüz için, ablalarınızı gördüğünüz için. Yine gelsinler mi? Zaten onların o kadar çok şeye ihtiyacı var ki. Yani ayakkabısı olmayan çocuklarımız var. Kabanı olmayanlar var. Sevindirecek çok şeyler var. Bu kadarı bile bizim için yeterli. Çok teşekkür ederiz.
Evet, biz bir üniversite öğrencisi olarak bunları yapmaktan çok mutlu olduk. Öğrencileri mutlu etmek bizi çok mutlu etti. Bu konuda emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve inşallah böyle öğrencilerimizi daha çok mutlu etmeye çalışacağız ve daha çok yardımlarımızı başka diğer okullarda da yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Geçmişe geri döndük çocuklarla beraber, onlarla resim yaptık. Yani eski günlerimiz aklımıza geldi. Çok iyi oldu. Arkadaşımız biraz utangaç ama <laughs> olsun.
Kurada da çıkmam benim için çok büyük bir mutluluk ve buradaki öğrencilerle kaynaşmak, onlarla beraber resim yapmak, onlara hediyeler dağıtmak ayrı bir mutluluktu. Çok mutlu oldum. Onlar hatta şu cümleleriyle karşılaştım. Ablacığım gitme, hep burada kal. Bu sözler o kadar mükemmel sözlerdi ki çok mutlu oldum. Onların bana sarılması, yanımda olmaları çok büyük bir mutluluktu. İnşallah ben de böyle bir okulda öğretmenlik, gerçekten böyle bir okulda öğretmenlik yapmak çok isterim.
İşte kalemlerle, pastel boyalarla onların duygularını resimlere aktarmaya çalıştık. Biz de yardım ettik. Yani çok güzel duygular bunlar, çok güzel şeyler oldu. Herkese teşekkür ediyoruz. Yani bunu sağlayan herkese teşekkür ediyoruz.
Şimdi vazo yapıyorum. Yandan da öğretmeni ablamı da ben yapıyorum. Benim yapıyorum. Çok mutlu oldum. Yani içim heyecanla doldu.
Resim yapıyorum. Çok mutlu oldum.
Boya çıktı. Defter çıktı.